Merhaba sevgili sanatsever günah keçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir bölümümüz var. beş soru beş cevap. Bir nevi beşte beş yapacağız. Bu bölümde Antalya Güzel Sanatlar Derneği'nin katkılarıyla Antalya'daki sanatçılarımızla ya da Antalya'ya gelen sanatçılarla birlikte röportajlar yapacağız. Ve sizlere yeni sanatçılar tanıştırıp ve alanlarıyla ilgili daha fazla bilgi vermeye çabalayacağız bölümümüzde. Antalya Güzel Sanatlar Derneği'nin Başkanı Ertuğrul Bey'e, Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Korkmaz Bey'e teşekkürlerimizi ve selamlarımızı iletiyoruz. Şu anda Mall of Antalya Sanat Galerisi'ndeyiz. Kavuşum Serisi sergisinin birinci bölümünde sevgili sanatçımız Sevil Duru ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Sevil Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sevil Hanım benim için çok özel bir konuk. Çünkü sanatçı, kadın sanatçı olarak kanalımızın ilk konuğu. O yüzden acayip heyecanlı ve mutluyum bu röportaj için.
Ben de öyle.
Sevil Duru kimdir? Ne yapar? Biz neredeyiz şu anda?
<laughs> Şu anda Kavuşum Serisi adlı sergimdeyiz. Sevil Duru sanatı tutkuyla, aşkla yapmayı seven bir insan. Ee, güzel sanatlardaki eğitimimi tamamladıktan sonra kendimi tamamen sanatla beslemem gerektiğine karar verdim. Ee, o yüzden kendimi sanata adadım. Ee, benliğimi bulabilmem için bunu yapmam gerektiğinin farkına vardım. Çünkü her anımız aslında bir farkındalıktır. O yüzden kendimi sanatla besliyorum ve insanlara ilham kaynağı olmayı amaçlıyorum.
Güzel. Sevil Hanım, Kavuşum serisi nasıl ortaya çıktı?
Çok güzel bir soru gerçekten. Kavuşum serisi tam anlamıyla e, aslında kendimi bulmamdaki yolculuğumda ortaya çıktı. E, yaşadığım eğitim hayatımın sürecinde e, sanatı daha yakından tanıma fırsatı buldum. Sonrasında sanat yapabilmem için kendimi tanımam gerektiğinin farkına vardım. Kendi içimdeki duyguları keşfettim. Çok duygusal bir insan olduğumdan dolayı ve duygularımı coşkuyla yaşamayı seven bir insan olduğum için, e, ben de bunu tuvale dökmeye karar verdim. Ortaya böyle, e, coşkun duygular <laughs> çıktı.
Kesinlikle. O çok coşkun duygular enerjiniz de zaten direkt bize geliyor. Yani o kadar güzel bir enerjiniz var ki.
Çok, <laughs> çok teşekkür ederim.
Maşallah. <laughs> Direkt yansıtıyorsunuz. Sergi salonunda yerde duran eser dikkatimi çekti.
Bunu bu şekilde alıp yere mi bırakıyoruz yoksa farklı bir uygulama şekli var mı? Merak ettim. Siz de tam şurada göreceksiniz şimdi.
Şöyle Şöyle anlatayım. Ee, çalışmamı aslında yere, zemine direkt uyguluyorum. Çünkü o anın enerjisiyle, suyla çalışıyorum. Yani su etkisinin verdiği o dağılma, o tonların, e, geçiş aşamalarını o an vermem gerekiyor. O yüzden, e, herhangi bir malzemenin üstüne değil de bembeyaz zemine uygulamayı tercih ediyorum. E, çünkü o an uygulamam gerekiyor. O an enerjisiyle ton geçişlerini vermem gerekiyor. Suyla çalışıyorum. E, çünkü su enerjisini çok seviyorum. E, çalışmamı akrilik boya ile uygulayıp üzerine şeffaf epoksiyle korumaya alıyorum ki zeminde sağlam, e, ve kusursuz durabilsin.
Ve renkler, yani renkler çok ilgimi çekti. Özellikle bu mavi, yeşil, turkuaz ve neon bir şekilde olması. Yani kendi enerjiniz direkt resimden fışkırıyor. <laughs> Ya bu şekilde tanımlayabilirim. Yani toparlamaya çalıştım. Enerji nasıl anlatılabilir diye ama ya benim için.
Evet. <laughs> Yani mavi ve yeşil tonları kullanmamın sebebi aslında tamamen, e, evrenin döngüsüyle alakalı bir şey. Çünkü aslında her anın içinden ilham alıyoruz ve, e, gökyüzü, deniz, e, orman ve baktığımız her yerde içimizdeki enerjiyi görüyoruz. Yani her yerde aslında biz varız. O yüzden bu renkleri kullanıyorum ki o içimizdeki duyguları keşfedebilelim. Baktığımız zaman anda kalabilmeyi sağlamak.
Şu an Kavuşum serisinin ilk sergisindeyiz. Birinci bölümündeyiz. Kavuşum serisi nasıl ortaya çıktı?
Kavuşum serisi ruhun özbenlikle kavuşumu. Balıkları tamamen metafor olarak kullandığım bir çalışma. Kendi içimizde dengeye gelerek, kendi duygularımızın farkına varıp dengeye geldiğimiz zaman kendimize kavuşumumuz gerçekleşiyor. Aslında yaşamımızın her anında bu ipuçlara sahibiz. Hepsi bize yol gösteriyor, kendimize kavuşmamız için. İçimizdeki o coşkun duygular, yani hissettiğimiz dış dünyadan uzak, bütün her şeyden uzak, sadece saf özbenlikte yer alan coşkun duygular. Bunu fark ettiğimiz zaman kendimize kavuşuyoruz. Ruhumuzla kendimiz arasında hiç kopmayan bir bağ var. Buradaki gördüğünüz ipler aslında kendi içimizdeki olan bağı temsil ediyor. Yani o bağ uzayabilir, dolaşabilir ama hiçbir zaman kopmaz. Aslında kendimize zaten sahibiz. Sadece farkındalığımızı arttırarak kendimizi bulmayı sağlamak amacım.
Kesinlikle. Geldik beşinci ve son sorumuza. Peki Sevil Duru kendi ruhuyla kavuşabildi mi?
Çok güzel bir soru gerçekten. Yaşadığımız her an kendimize kavuşumumuzdur. Yani her anın içinde kendimizden bir parça vardır. Özellikle karşılaştığımız insanlarda, etraftaki gördüğümüz şeylerde kendimizi görürüz. Kendi içimizde ne, nasıl bir enerji varsa bize o yansır. O yüzden hepimiz bir kavuşum halindeyiz. Kavuşum serisinde her yeni bir çalışmaya başladığım zaman benim için öyle heyecan verici bir şey ki, çünkü kendi hayallerimi takip etmem gerektiğini hatırlatıyor. O yüzden Kavuşum serisi benim için çok önemli bir seri. Eserlerimde benim için en önemli şey sizin hayallerinizi takip etmeniz ve tutkularınızın peşinden gitmeniz konusunda ilham vermesini diliyorum. Benim için o kadar önemli ki kendi kavuşumunuzu gerçekleştirmenizi diliyorum.
İnşallah kendi ruhumuzla kavuşabileceğimiz günler gelir diye umut ediyorum ben de. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Güzel enerji, çok <laughs> heyecanlı.
Konuğumuz olduğunuz için. Evet. Hayır, enerjiniz ve heyecanınız zaten eserlerinizden direkt rengiyle, çizgileriyle ben, ben aldım o enerjiyi. İnşallah kavuşumumda da faydası olacağını düşünüyorum. Kendi ruhumda. O yüzden sergimizin kapılarını bize açtığınız için, bizimle sohbet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum burada olmaktan. Daha fazla sanatla beslenmeniz için bence beğenin.
Videomuzu beğenmeyi,
<laughs> Beğenmeyi sakın unutmayın ve takip edin. Keyifli sohbetlerimize eşlik edin siz de. Ben <laughs> olmayacağım ama.
aşağıdaki açıklama kısmında bulunan linklerden GÜSAD'ın sosyal medya hesaplarına ve YouTube kanalına ulaşabilirsiniz.
Abone olmayı unutmayın.
Aha, çok güzel.
Evet. Abone olup like atarsanız.
Beğenin. Şöyle yapıyorum. Beğenin.
Evet, orada çıkıyor. <laughs> Tamam.
<laughs> Ay, çıkıyor değil mi?
Hı hı.
Beğenin burada. <laughs>
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kanalımızın ilk konuğu. O yüzden acayip heyecanlı ve mutluyum bu röportaj için.
Ben de öyle.
<laughs> Çok iyiydi. Ben de öyle. O kadar heyecanlıyım ki. Ben de öyle.
Doğru söyledin.
Ay çok çok <laughs> çok eğlendim ya.
Ama ben de öyle.
<laughs> Bitti, bitti bu kadar.
Çok güzel kamera arkası çekiyorum ben şu anda.
Bu olayı var orada.
Ben bunları hemen bu akşam paylaşacağım kısa kısa.
Oo.
Eyvah, rezil olduk.
Eyvah. Eyvah eyvah.
Rezil olduk. Şunlar çıkmıyor değil mi o kamerada?
Yok, çıkmıyor.
Şurayı alması gerekiyor.
Hiçbiri çıkmıyor.
Şöyle.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Kapandı mı?
Hayır hayır hayır.
Hiçbir şey çıkmıyor değil.
Yok, şunlar şunlar.
<laughs> Biz de mi çıkmıyoruz diye düşündüm de.
Kapanmadı. Şunların hiçbiri çıkmıyor demek istedim.
Kapandı. Çünkü hiza şurası görünüyordu ya masanın, o yüzden
Evet evet.
Tamam.
görünmüyordu. Ben öpücük öpücük atmıyorum kanalda da, o yüzden ben böyle kalıyorum. Yani izleyiciye <laughs> selam vereceğim birazdan.
Şöyle falan.
Rock forever millet, biliyorsunuz.
Ay bu çok zor. Bu ne?
Ama çok eğleniyorum şu an.
Evet, güzel oldu. Nasıl oldu? Çok aşırı merak ediyorum.
Şimdi başı çekeceğiz.
Eyvah, <laughs> tamam.
Dur şeyin maskeni çıkartayım.
<laughs>
O değil, kulağını koparacaksın ya. <laughs> Maske çıkaracaksın.
Ya.
Şu anda Mall of Antalya işte alışveriş <laughs> merkezinde sergi salonundayız.
Sergi salonu.
Birlikte Dönüşüm serisi sergisini değil, Dönüşüm serisi sergisini.
Dönüşüm.
Dönüşüm.
Dönüşüm ne ya?
Ben artık dönüştüm. Kavuşum, dönüşüm. Bak bunu kesinlikle açılması gereken bir sergi.
Bu il evet, ilham geldi şu anda. Dönüşüm. Dönüşüm başladı demek ki bu bir mesaj.
Tamam, bundan sonra dönüşüm sergisi serisi.
Evet, kavuşum bittiğinde dönüşüm artık.
Dönüşüm.
Evet, artık dönüşüyoruz.
Ruh ve beden kavuştu, dönüştü.
Doğru. Dönüştük. Çok güzel. Güzel.
Derken bir ilham perisi olarak <laughs> şu anda Mall of Antalya Sanat Galerisi'nde, şu anda Mall of Antalya Sanat Galerisi. Ba.